Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yaşar. eFootball 2022 GP KASMA serimizin 15. bölümüyle karşınızdayım. Evet, bugün normal klasik bir GP kasma bölümü olacak. Etkinlik yapacağız. O zaman aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Oyun ekranımıza geçelim. Evet, şuradan Dream Team'e gidiyoruz. Hemen bildiğiniz gibi önceki GP kasma bölümünde ne yapmıştık? Haaland'ı almıştık. Yeni etkinlik gelmiş. Ne diyor? Bu etkinliği şu anda girilemiyor. O zaman online oynayacağız. Bakalım online modda neler olacak, ne gibi şeyler yaşayacağız. Bu arada sağda gördüğünüz gibi Barcelona'nın yeni forması vardı. Bence çok güzel olmuş. Sizce aşağıda yorumlara fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Hemen geldik ekranımıza. Bir puan kazanmamız gerekiyor. Oyun planımızı açtığımızda böyle bir oyun planımız var. Bence harika bir oyun planımız var. Haaland'ı yeni aldık ama dediğim gibi verimli kullanamıyoruz. Bakalım neler yapabileceğiz. Maça git dedim ve ilk maçımızda başlayalım. Evet, rakibi bul ilerle dedik ve rakibimizin gücü 2660, gayet de güçlü bir rakip. Bakalım neler olacak. Evet, rakibin kadrosuna baktığımız zaman ne? Bittik. Maalesef yapacak bir şey yok. Maç yapacağız. Maça git dedim. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Şimdi rakibiniz pes etti diyormuş. Evet sayın seyirciler, dünyanın en zor maçlarından birine hepiniz hoş geldiniz. Ve maça rakip başladı. Sarı saçlı Neymar. Pasını aktardı. 100 Messi. Maradona attı. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu vurdu. James. James şimdi uçurdu topu. Bu rakibi yenersek var ya çok iyi olur benim için. Vinicius. Şimdi oradan akan biri var. Haaland aldı. Yani rakip güçlü diye hakem de karşı taraftan. Yapacak hiçbir şey yok artık. Oynayacağız. Şimdi başladı Maldini. Geldi Messi. Dikkatli oynamamız gerekiyor. Her ne kadar rakip güçlü olsa da en azından bir şey... Özür dilerim. Bir şey yapabiliriz diyecektim. Diyemedim. Şimdi tekrardan başladık. Haaland. Haaland'ın pası Vinicius. Vinicius aşağıda Mane gördü. Mane. Mane. Şimdi Vinicius'a. Vinicius. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu gidiyor. Hakan. James aldı topu. James yürüdü. James pasını verdi. Yani bunun benim oyuncularımın şeyle alakası yok. Oyun yapıyor tamamen. Hadi Mane. Hadi Haaland. Hadi Haaland. Haaland. Mason Mount. Ya nasıl? Oğlum o gol ya. O gol ya. İnanamıyorum şu an. İnanılmaz ya. O gol be. Oyun yapma bak lütfen. Vinicius. Vinicius dur şu döndü.
Haaland. Haaland işte bu. Şu an kendimi çok değişik hissediyorum. İşte bu. Erling Braut Haaland. İşte bu. 1-1'e getirdik durumu. Bu rakibe karşı cidden önemli bir goldü. Çok güzel. Bakın şurada Vinicius'un pası, rakip göstermedi. Sarı saçlı Neymar Messi'ye verdi. 100 Messi, faul. Sarı saçlı Neymar hızlı başladı. Maradona. Maradona'nın pası Messi, Messi, Maradona. Aha, çok iyisin be Matip. Şimdi aşağıda kim var? Mane var. Mane koş oğlum. Mane koş oğlum. Mane koş oğlum. Dur çek tamam. Şimdi Vinicius. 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 Hadi işte bu be. İşte bu. 2-1 oldu. Harika. Vinicius Junior çalım atarak içeri girdi. 2-1 bu rakibe karşı öne geçiyoruz. Çok iyi be. Helalsiniz be. Vinicius Junior harika ya. Hatırlayacaksınız önceki bölümde mi? Ya Dream Team bölümünde mi? GP Kasma bölümünde mi ne? Birinde çok iyi iş yapmıştı ya. Arkadaş o canlı yayında mıydı? Lafa daldım. Sarı kafalı Messi. Ay, gene Messi dedim. Neymar golünü attı. Daha yeni dediğim olay da galiba canlı yayındaydı. Bu arada aşağıda linkte canlı yayın kanalımın linki vardır galiba. Oradan da GameRover canlı yazarak da aratabilirsiniz yukarıdan. Canlı yayın kanalıma beklerim. Ara sıra canlı yayın açıyorum. Dream Team falan oynarım veya arkadaşlık maçı yapıyoruz. Sizi de beklerim. Matip'in pası Fabinho. Fabinho'nun pası çok güzel. Haaland. Evet. Çok hadi. Hadi Haaland. Ay Alisson, o el kırılmaz mı Alisson o şuta ya? Maalesef berabere hala 2-2. Korner. Ön direğe doğru açtık. Muhammed Salah ön direğe gitmeden mi olsun? Şimdi Vinicius geçemedi rakibini. Aha. Bir hata yaptılar orada. Şimdi çekil bakalım. Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Hadi. Peki Mason Mount, Hakan Çalhanoğlu neler yapıyorsun? O da galiba iyi oyunculara gidince daha da iyileşti. Maradona <clears throat> işte bu. Marquinhos kapar onu. Şimdi işte bu. Yürü şimdi Vinicius. Vinicius. Boş ver Beckenbauer'i. Boş ver Beckenbauer'i. Boş ver Beckenbauer'i. Maldini aldı ama. Ya Beckenbauer'i geçiyoruz. Maldini geliyor. Var mı böyle bir şey ya? Adamın takıma bak. Aa, baba. Benim hatam. Sarı kafalı Neymar'ın pası. 100 Messi. 100 Messi. Aha. Çok iyi be. Bu bizim için çok iyi bir şey oldu. İlk yarı 2-2. Takımı bir tık öne aldım. Ve ilk yarı bitiyor. İkinci yarıda bakalım neler olacak. Umarım yenilmeyiz. Umarım yeneriz. Evet. ikinci yarıya biz başlıyoruz. Haaland pasını aktardı. Muhammed Salah. Çok güzel Muhammed Salah. Çekti. Çok güzel. Hayır be.
Ronaldinho Gaucho. Şimdi ara pası geldi. Sarı kafalı Neymar. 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 Sarı kafalı Neymar'ın plasesi. 3-2 yeniliyoruz. Bu adamı durdurmak imkansız. Aşağıda çok güzel. Muhammed Salah. Muhammed Salah şimdi Vinicius'a. Vinicius Junior'ın plasesi direkt. Uyanamıyorum direkt. Hayır direkt olmaz direkt. Ya direkt. Kabul etmiyorum. Hayır ya. Korneri kullandık. Vinicius. Ay ne diyorum ya. Kafam karıştı. Ronaldo tamam. Ah. Hayır hayır hayır. Maradona. Maradona çalımını attı. Maradona. Maradona. Maradona'nı önünü kesiyor. Şimdi Mane oradan ben koşuyorum dedi. Bana at dedi. Ama Hakan Çalhanoğlu defansta ne geziyorsun sen? Tamam. Vinicius aldı eline. Hızlıca kullanmak istedik. O zamana kadar rakip alacak hadi ya aman. Ronaldinho Gaucho. Aa, şimdi tekrardan başladık bakalım. Mecbur yenmemiz gerekiyor bu maç hadi. Yani berabere kalsak yeter tamam. Berabereydi görev. Görev yapalım yeter. Şimdi Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu o nasıl boşluk? 100 Messi o ya. Atar ya. Atar ya. O atar ya. Çok kötü. 5-2 oldu durum. Her şey çok iyi giderken bir anda battık. Tekrardan başladık. Haaland. Yani 5-2 yapacak bir şey yok. Sarı kafalı Neymar aldı. Oradan Ronaldinho Gaucho plase gol. Rakibe diyecek laf yok. Hem iyi oynuyor hem adamlar çok iyi. Tekrar başladık. Yapacak bir şey yok yani. 70. dakika. Artık maçta son anlar. Kaç gol daha yiyeceğiz hadi. Hayır. 100 Messi, 100 Messi, 100 Messi. Heyecanım kaçtı ya. İlk baştaki heyecanım yok. Adam tekrardan başladı. Şöyle bir pas al işte. Matip ne yapıyorsun? Bu benim hatam mı arkadaşlar? Biri söylesin ya. Bu benim hatam mı? Bu benim hatam mı? Ya 3-2'ye kadar hiçbir sorun yoktu. Ne oldu da? Anlamıyorum ki ben. Mason Mount. Mason Mount. Al işte ya oğlum nasıl tutuyorsun onu? Ben önceden çekiyorum oraya.
Şu an maçtan çıkmak istiyorum. Ama videodayım işte. Verilecek tepki kalmadı cidden. Al işte. Bitti. 8-2, 80. dakika, 81. dakika. Muhammed Salah, Muhammed Salah. Muhammed Salah koşuyor. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Pasını aktardı. Haaland'a gelmiyor. Al işte ya ama. Bin kere al işte dedim. Başka diyecek laf kalmadı. Mane. Mane. Dışarı çıkarttık. Dışarı hani dışarı kelimesi var ya. Böyle out out İngilizcesi out. Hı. Şöyle gamepad'i şöyle bırakayım. Rakip oynasın. Zaten rakip oynuyor da yani. Hiç yorulmama gerek kalmasın benim. Direkt her şeyi rakip yapsın. Zaten öyle yapıyor dediğim gibi. Hakan Çalhanoğlu, Vinicius Junior, Mane'ye güzel pas. Haaland koşu yoluna Tonali. Maç bitti 8-2. 3-2'ye kadar sorun yoktu dediğim gibi. Yapacak bir şey yok artık. Maç bitti. Yeniliyoruz 8-2. Bu maçtan sonra bir maçta yapmayalım. Zaten bol gollü bir maç oldu. Yani sizin için belki eğlenceli olmuştur. O yüzden maçı çok kesmeden falan koyarım. Tek maç olsun bu bölümden de. O zaman hedefleri toplayalım. Bitirişimizi yapalım. İlk önce şuradan neler var neler yok. Bunları aldık. 22.500 GP buradan. 7 tane hedef tamamlanmış. Biraz da buradan gelecek. Bakalım. 3'ü buradan topladık. 30.000 GP buradan. Kariyer hedeflerinden de biraz geldi. Haftalık hedeflerden de biraz geldi. Okey, çıktık bakalım kaç GP'miz var. Evet, şu anda GP'mize bakıyoruz. 666.000. Bilmiyorum ama diğer bölümde de olabilir. Onda da olmayabilir ama büyük ihtimal GP kasma 16. bölümde Oblak'ı alabiliriz. Tam kesin bilgi değil bu arada. Şimdi bitirişimizi yapalım. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaş rakibe bak ya. İmzalı Messi, imzalı Neymar falan.